Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size e, boğa olmayan sürünün içinde boğaya gelen inek nasıl, göğe gelen inek nasıl anlaşılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bunlar da bizde erkek dana yok. Hepsi dişi hayvanlarımız. Ama hayvanlar kendi arasında hangisinin boğada olduğunu gayet iyi izliyorlar arkadaşlar. Hayvanımızın yanında diğeri geliyor. Şu diğer akbaş olan kokluyor. İkisi de düve. Arkadaşlar. Hayvan önden kaçmıyor, duruyor. Gördüğünüz üzere boğada. Bizde erkek hayvan yok söylediğim üzere. Hepsi dişi.